Evet, aşk olmayan bir yerde muhabbet kefendedir. Bırak kara şeytanı, huzur Allah'ı zikirdedir. Allah söylet kalbine, vur şeytanı zincire, kurtar cevher ruhunu, secde etsin Rabbine. Karanlıktasın ey ruh, nefsin köpeği olmuşsun, sana kocaman bir yuh. Çok geç olmadan, vakti Azrail dolmadan, gel tövbe eyle, toprağa konmadan. Ey can, ey Hazreti insan, ey ruh. Ya. Bak burası çok güzel ya. Diyor ki, kurtar cevher ruhunu, secde etsin Rabbine. Yani Allah söylet kalbine, vur şeytanı zincire, kurtar cevher ruhunu, secde etsin Rabbine. Burası çok güzel. Ruhumuzun kurtulması gerek. O karanlık mevkiden kurtulması gerek. Eğer insan o ruhunu o karanlıktan kurtaramadığı müddetçe nefsin oyuncağı oluyor. Nefsin köpeği hükmünde oluyor. O nefsin pis arzularını yerine getiriyor. Böyle mecbur. O makamda olduğu zaman onları yapmak zorunda insan. Yani insanın absürt işler yapmasının sebebi o nefsin alt makamında karargahının olmasından dolayı. Oradan kurtulamadıkça ruh sapıklıktan, cinsel sapıklıktan, zevkperestlikten, yalandan, ondan, bundan kurtulamıyor. O makam öyle abi, orası öyle. Afrika'da yaşıyorsan temiz su içemezsin abi. Böyle. Orada bulanık su içersin. Evinde çeşme olmaz. Gidersin kilometrelerce yürürsün. Su almaya gidersin. Değil mi? Kadınlar kilometrelerce yürüyorlar, başlarında su taşıyorlar. Yok abi. Orası öyle. Ama o insanı alıp da Türkiye'ye getirsek, ooo, ayağım cennet diyecek değil mi? Ya burası cennetmiş diyecek ya kadın. Ama Türkiye'de yaşayanlar, ooo, biz mahvoluyoruz, açız, açız, açız. Ya evinde ne güzel sıcak suyun var, kaloriferin var. Abi gidiyorsun banyonu yapıyorsun, kaloriferi açıyorsun sıcacık. Doktora gidiyorsun, ilacın yazılıyor. Değil mi? Araban var, telefonun var, internetin var. Açız. Bizler açız. Geberiyoruz açlıktan. Değil mi? Başımıza taş yağmadığına dua edelim. Bu kadar Allah'tan uzak yaşıyoruz ki. Başımıza taş yağmadığına dua edelim kardeşim. Evet. Evet.